beşinci sınıf matematik ders kitabı sayfa altmış dört pekiştirelim. İlk soruda üç yüz altmış kişiden oluşan gezi kafilesi otobüslere eşit sayıda yerleşecekmiş. Otobüsler otuz beş kişilik olduğuna göre en az kaç otobüse ihtiyaç var? üç yüz altmışı otuz beşe bölelim arkadaşlar. bir, otuz beş çıkarttım bir, on. on içinde otuz beş yok. on oldu arkadaşlar. Yani on tane otuz beş, on tane otobüs otuz beşer kişilik toplam üç yüz elli oldu. on kişi arttığı için arkadaşlar bu on kişi de bir otobüs daha olmak zorunda. Toplam on bir tane, en az on bir otobüse ihtiyacımız var. Elinde kırk yedi tane misket bulunan Kemal arkadaşına eşit olarak verebilir mi diyor arkadaşlar. kırk yediyi altıya bölelim. altı kere yedi kırk iki yapıyor arkadaşlar. Geriye beş tane misketim kalıyor. Ancak altı kişi olduğum için eşit olarak paylaştıramam. yirmi bir elma dört kişiye eşit şekilde paylaştırılacaktır. Her bir kişiye kaç elma düşer? yirmi bir arkadaşlar dörde böldüğüm zaman beş çıkartıyorum. yirmi birden bir çıktı. Her kişiye beş tane elma düşüyor arkadaşlar. Bir tane de artıyor. Ahmet Usta iki yüz altmış üç tuğlanın tamamını el arabasıyla taşıyacaktır. Bir seferde el arabasının en fazla yirmi bir tane tuğla sığmaktadır. En az kaç seferde taşır? iki yüz altmış üçü yirmi bire bölelim. bir, yirmi bir çıkarttım beş, elli üçün içinde yirmi bir iki kere var. kırk iki çıkarttım arkadaşlar. on bir arttı. Ben on iki el arabasıyla taşıdım ancak on bir tane arttığı için bunu da mecburen bir arabayla daha taşımam lazım. Toplam en az on üç tane el arabası gerekli. elli bir kişilik bir turist kafilesi en fazla beş kişinin binebileceği araçlara şehir dışına çıkacaktır. Şehir turuna çıkacaktır. Bunun için en az kaç tane araca ihtiyaç var? beş kişi olduğuna göre arkadaşlar elli biri beşe bölüyorum. bir, beş çıkarttım sıfır, bir indirdim on. Yani on tane araca ihtiyacım var. Ancak bir kişi de arttığı için mecburen bu bir kişi de olsa bir tane araca ihtiyacım var. Toplam arkadaşlar benim on bir tane araca ihtiyacım olur. kırk sekiz litre sirkenin tamamı beş litrelik şişeye dolduracaktır. En az kaç tane şişe gereklidir? elli sekizi beşe bölelim. bir, beş çıkarttık sıfır. sekizin içinde beş bir kere çıkarttım. üç kaldı arkadaşlar. on bir tane şişem tam doldu. Geriye üç litrem kaldı. Mecburen burada bir şişem daha gerekli. Cevabım on iki.
dört yüz elli kişilik bir grup Trabzon Uzungöl gezisine katılacaktır. Konaklama için bir otelde kalacaktır. Otel odaları dört kişilik olduğuna göre kaç tane odaya ihtiyaç vardır? dört yüz elli kişi dörderli gruplara ayırayım ki dörde böleyim. Kaç odaya ihtiyacım var? Bakalım. bir, dört, sıfır, beşin içinde dört, bir kere, bir kere dört, dört çıkarttık. bir, on, on içinde dört, iki kere iki kere dört, sekiz çıkarttım arkadaşlar. iki kaldı. yüz on iki tane odaya arkadaşlar dörder kişi koyduk. Geriye iki kişi arttı. Bu iki kişi için de mecburen bir odaya daha ihtiyacım var. Toplam yüz on üç oda. Altıncı soru. altı yüz on santimetre uzunluğundaki bir kurdele elli santim uzunluğundaki parçada ayırıp her bir parça ile fiyonk yapılacaktır. Kaç tane fiyonk olur? Bu biraz daha farklı arkadaşlar. altı yüz onu elliye bölelim. bir, elli çıkarttık. on bir, yüz onun içinde iki kere iki kere elli, yüz çıkarttık arkadaşlar. on santimetre arttı. on iki tane ben arkadaşlar fiyonk yaptım ancak on santim ile fiyonk yapamadığım için cevabım on ikidir. Burada artı bir ekleme yapmıyoruz. Dikkat edelim. Yedinci soru. Bir seferde en fazla iki yüz kırk kilo yük taşıyabilen bir araç kütlesi dört ton olan bir yükün tamamını en fazla kaç seferde taşır? dört ton demek arkadaşlar dört bin kilogram demek. dört bini iki yüz kırka böldüm. bir, iki yüz kırk çıkarttım. yüz altmış, bin altı yüzde altı, sıfır, yirmi dört elde var iki, on iki, on dört, bin dört yüz altmış çıkarttım. sıfır, altı, yüz altmış arttı arkadaşlar. on altı turda taşır ancak yüz altmışta arttığı için arkadaşlar artı bir de buraya gerekti. Toplam on yedi. Sayfa altmış yedi. Buradaki verilmeyenleri bulalım. seksen ile buradaki sayıyı çarpmış dört yüz seksen olmuş arkadaşlar. Buradaki kırk sekizi sekize böldüğüm zaman arkadaşlar altı çıkacaktır. sekiz kere altı kırk sekiz, sıfır ekledim dört yüz seksen. bin dört yüz kırkı on ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar cevabım yüz yirmi. Buradaki sayıyı yediye bölmüş yüz yirmi çıkmış. Buradaki işlemimiz bölme olduğu için yüz yirmi ile yediyi çarpıyorum. sekiz yüz kırk. İkinci soruda sembollerle sonuçları eşleştirelim. Yıldızla on sekiz çarpmış bin iki yüz yetmiş sekiz çıkmış. bin iki yüz yetmiş sekizi on sekize bölelim. yedi, yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, on iki, yüz yirmi altı, bir, on sekiz, bir, cevabımız yetmiş bir. altmış iki çarpı buradaki sayı üç yüz olmuş arkadaşlar. üç yüz onu altmış ikiye böldüğüm zaman cevabım beş. seksen dört bölü Buradaki sayıyı seksen dördü bölmüş üç çıkmış arkadaşlar. seksen dördü ben direkt üçe böldüğüm zaman cevabım arkadaşlar yirmi sekiz. Buradaki sayıyı dörde bölmüş kırk sekiz. kırk sekizi dört ile çarpıyorum. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, dört kere dört on altı, on dokuz. Cevabımız yüz doksan iki. Sayfa altmış sekiz. Yandaki çarpma işleminde sembol bir doğal sayımız, sembolün yerine yazılacak olan çarpanı bulalım. yirmi dörtte kaç çarparsak iki bin dört yüz yetmiş iki çıkar. yirmi dörde böldüğümüz zaman sonucu bulabiliriz. bir, yirmi dört çıkarttım sıfır, yedinin içinde yok sıfır ekliyorum. yetmiş ikinin içinde yirmi dört üç kere var. Cevabımız yüz üç. İkinci soru, çarpma işlemindeki bilinmeyenleri bulalım. dört kere bir dört, dört ile kaç çarparsam sonu altı ile biten bir sayı olur arkadaşlar. Buraya ben dört dersem arkadaşlar dört kere dört on altı. Rengini değiştirelim. dört, dört kere dört on altı, on altının altısı elde var bir, üç kere dört on iki, on üç sağladı. iki kere bir iki, iki kere dört sekiz, iki kere üç altı. Burası da altı olacak. bir ile çarptığımız için burası bir, topladık dört, sekiz, sekiz, on bir, on iki cevabımızı bulduk. dörtte kaç çarparsak sonu iki ile biten. Burasını üç olarak düşündüğümüz zaman arkadaşlar üç kere dört on iki, elde var bir, dört kere beş yirmi, bir de elde yirmi bir. Bakın üç olduğu için arkadaşlar demek ki burası on iki değil. O zaman arkadaşlar burayı sekiz deneyelim. Çünkü dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere beş yirmi. üç de elde yirmi üç. Elde var iki. dört kere dört on altı, on sekiz sağladı. beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere beş yirmi beş. dört elde yirmi dokuz. dört kere beş yirmi, yirmi iki. bir kere sekiz sekiz, bir kere beş beş. Toplayalım iki. Burası üç. yedi ile kaç çarparsak sonu beş ile biten bir sayı çıkar arkadaşlar. Buraya beş dediğim zaman beş kere yedi otuz beş, elde var üç, beş kere bir beş, üç elde sekiz, beş kere dokuz kırk beş, sekiz kere yedi elli altı, elde var beş, sekiz kere bir sekiz, beş de elde on üç, on üçün üç elde var bir, yetmiş iki bir de elde yetmiş üç, beş, on dört elde var bir, sekiz, dokuz arkadaşlar. Buradaki bilinmeyen sayıları da bulmuş olduk. Üçüncü soru, Salih'in yaptığı çarpma işlemi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Çarpanlardan biri rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayı. Şimdi arkadaşlar en küçük rakamları farklı iki basamaklı sayımız ondur. Çarpım bin altı yüz otuzmuş. onla bir sayıyı çarpmış. Cevabım bin altı yüz otuz olmuş. Demek ki arkadaşlar bu sayım yüz altmış üçtür.
Dördüncü soru, bir çarpma işleminde çarpanlardan biri ve çarpımın değeri biliniyorsa verilmeyen çarpan nasıl bulunabilir? Evet, bir çarpma işlemi var arkadaşlar. Örnek veriyorum. onu biliyorum. İkinci çarpanımı bilmiyorum. Ancak sonucumu biliyorum. Diyelim ki sonucum yüz yirmi çıksın arkadaşlar. Ben buradaki e, diğer çarpımı nasıl bulurum arkadaşlar? Çarpımı yüz yirmiyi ona bölürüm. Şu şekilde yazalım arkadaşlar buraya. Çarpımı çarpana böldüğüm zaman diğer çarpan bulunur. Ve de buradaki sayıyı nasıl bulacağız arkadaşlar? sekiz yüz kırk yediyi üçgene bölmüş yedi. Bu ikisini yer değiştirdiğim zaman arkadaşlar sekiz yüz kırk yediyi yediye böldüğümüz zaman üçgen çıkacaktır. bir, yedi çıkarttık. bir, on dördün içinde iki çıkarttık. on dört, sıfır, yedinin içinde yedi bir kere, cevabımız yüz yirmi yedi. beş ile çarpıldığında dokuz yüz elli beş olan sayı kaçtır? Burada da tersten arkadaşlar dokuz yüz elli beşi beşe böldüğümüz zaman bu sayıyı bulabiliriz. bir kere beş beş çıkarttık dört, kırk beşin içinde beş dokuz kere var. Çıkarttık kırk beş sıfır, yukarıdan beş indirdik bir. Cevabımız arkadaşlar yüz doksan bir. seksene bölündüğünde otuz üç eden doğal sayı en az kaçtır? seksen ile otuz üçü çarpalım arkadaşlar. üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört, üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört topladık. sıfır, dört, altı, iki bin altı yüz kırk. D. Kalansız bir bölme işleminde bölünen sayı ve bölümün değeri biliniyorsa bölen nasıl bulunur? Şöyle bir bölme işlemi var. Bölünen sayı, yani buradaki sayım biliniyor. Bölümün değeri biliniyor. Burası biliniyor. Bölen sayıyı nasıl bulurum arkadaşlar? Buradaki bölünen sayıyı bölüme bölürüm arkadaşlar. Bu şekilde açıklama yazabilirsiniz. Örnekte de gösterebilirsiniz. Nuh Usta kırk santim uzunluğundaki eş tahta parçalarını birleştirerek altı yüz kırk santim uzunluğunda bir tahta ediyormuş. Kaç tane parça birleştirmiştir? altı yüz kırkı kırka bölelim. Sıfırları attık. altmış dördü dörde böldük. Cevabımız arkadaşlar on altı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.